Adana İl Emniyet Müdürlüğü'nden bir başarılı operasyon daha geldi. Emniyet Müdürlüğü KOM Şube Müdürlüğünce kaçakçılık suçlarına yönelik otuz bir sıfır sekiz iki bin yirmi günü yapılan çalışmada yurt dışına gönderilmekte olan bir kargo kolisinde yapılan aramalarda bin yüz yetmiş sekiz adet Roma dönemine ait olduğu değerlendirilen değişik ebatlarda sikke, on beş adet değişik ebatlarda metal objeler ele geçirildi. Hatay'da ikamet ettiği tespit edilen olayın şüphelisinin yakalanması ve başka suç unsurlarının ele geçirilmesi amacıyla Hatay KOM Şube Müdürlüğü ile ortak yapılan çalışmada olayın şüphelisi bir şahıs yakalandı. Şahsın ev ve iş yerlerinde yapılan aramalarda ise yirmi sekiz adet sikke, otuz adet cam bilezik ve parçaları, iki adet toprak küp ve kapak, bir adet el terazisi ve kefe ağırlığı, bir adet kulplu bakır süzgeç, bir adet kandil, bir adet toprak vazo, otuz adet cam bilezik ve parçaları, iki adet cam yüzük, bir adet metal yüzük, bir adet metal mühür, bir adet metal bıçak, on bir adet metal çivi, yedi adet toprak obje, bir adet metal hamam taşı ele geçirildi. Ön incelemede materyallerin tarihi eser niteliği taşıdığı, sikkelerin iki bin yıllık Roma dönemine ait olduğu değerlendirildi. Olayın şüphelisi gözaltına alındı.